<laughs> Çok korkuyorum.
Korkma örümcek, eski haline dönebilmen için elimden geleni yapacağım.
Ah, bunlar kendi aralarında vıdı vıdı ne konuşuyorlar hiçbir şey duyamıyorum. Örümcek, bana bak, sen ne karıştırıyorsun? Çabuk söyle, bacaklarını koparırım. Ay, bir şey yapmıyorum efendim, bir şey yapmadım. Ben anladım. Sen Peri Ayşe ile bir olup beni bitireceksin öyle mi? Hayır hayır, öyle bir şey yok. Hayır hayır.
Evet. Nerede acaba bu Elanus? Örümceği eski haline döndürebilmem için onun kullandığı o sözcüğü öğrenmem lazım. Bunun için ona doğruları söyletme büyüsü yapacağım. <sighs> Nerede bakalım bu? Evet, işte sihirli çiçeklerin bulunduğu botanik bahçesine geldim. Acaba bu doğruları söyletme çiçeği nerede? Heh. Papatya, papatya, sen doğruları söyletme çiçeği miydin?
Üzgünüm Peri Ayşe. Ben insanları sakinleştiririm.
Peki, hmm. Ay, peki sen turuncu çiçek, senin görevin nedir?
Ben kahkaha çiçeğiyim Peri Ayşe. <laughs>
Tamam çiçek, teşekkür ederim. Uf, tek tek hepsine soramam. Bunu anlamanın bir yolu var. Hmm, bence dünya düzdür.
Hayır Peri Ayşe. Dünya yuvarlaktır.
Ah, <laughs> buldum seni. Sarı çiçek, sen doğruları söyletme çiçeğisin. Yardımına ihtiyacım var. Bana yardım eder misin?
Eğer ki beni yeniden geri buraya ekersen sana elbette yardım ederim Peri Ayşe.
Tabii ki seni geri getireceğim. Sadece birine doğruları söyletmem gerekiyor. Hı?
Bana bir büyü için yarasa gerek. Şu mağarada olması gerek. Ay, yakalamam lazım seni. Ay. Bir, bir durun be. Ay. If, if. Ya, yakalamam lazım ya. Ay, of.
Heh, Elanus, işte buradasın, buldum seni.
Peri Ayşe bir sen eksiktin.
Gel bakalım, Seninle işimiz var.
Iy, bu ne be? Iy.
Efendim düşündüğünüz gibi bir şey yok. Ne yapacaksınız bana?
En iyi yaptığım şeyi yapacağım. Seni klonlayacağım. Böylelikle Peri Ayşe buraya geldiğinde seni bulamayacak ve benden alamayacak. Gel buraya. Sus. Hadi bakalım. Bekle. Ha? Ah! Olamaz. Bir şey yanlış yaptım. Aa, niye böyle oldu şimdi bu?
He? Bu şimdi ben mi? Hayır sen bensin. Sen ben değilsin ki. Ben benim, sen kimsin?
Aa! Susun be. Car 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 car. Örümcek muhabbeti çekemem.
Ee Elanus, nasılsın bakalım?
Kötüyüm.
Hı hı.
Saçların çok güzel.
Ah, teşekkür ederim.
Yani güzel değil. Güzel, güzel, güzel.
İşe yaradı.
Ve, ve seni çok kıskanıyorum.
Ah, öyle mi? Neyse, Elanus, duymak istediğim bu değil. Ee, yüzyıllar önce bir deniz kızını örümceğe çevirirken kullandığın sihirli sözcüğü bana söylemeni istiyorum Elanus.
Deniz kızını mı yani o güzel, o güzel deniz kızı bana inciyi vermeyen deniz kızı mı? Ne yaptın sen bana ya? Her şeyi söylüyorum.
Evet, nedir sihirli sözcük?
Bunu söyleyemem. Onkor... Onkornikus my kiss. Of! Söyledim.
İşte bu.
Yüzyıllar boyunca sakladığım sırrı bana bir dakikada söyletti. Bunu nasıl söyledin Elanus? Of! Sen biliyor musun? O cadı var ya sana ihanet etti. Hı hı. Ve beni oradan kurtardı. Ne diyorsun Elanus, sussana. Ve ben dünyayı fethedeceğim. Hatta gezegenleri bile. Seni yok edeceğim. Elanus sus, bütün planların ortaya çıkıyor.
Hmm, demek öyle. Bunlarla daha sonra ilgileneceğim. Ama şu anda bundan sonraki hayatına deniz kızı olarak devam edeceksin.
Ne?
Evet, sihirli sözcüğü öğrendiğime göre artık seni yerine koyabilirim. Çok teşekkür ederim Çiçek. Bunlar senin sayende oldu.
Hiç önemli değil Peri Ayşe.
<laughs> Sonunda klonlama işlemimi gerçekleştirebildim. İlk denememde bu çıktı. Sonrakinde bu çıktı. Peri Ayşe kesinlikle inanmazdı ama en sonunda harikalar şeklinde becerebildim klonumu. Gerçeğini asla bulamayacak ve onu benden alamayacak. <laughs>
Ay her seferinde korkuyorsun cadı.
Beklenen kişi de geldi. Ne geldin?
Seninle işim yok cadı. Örümcekle işim var.
Asla vermem.
Alabilir miyim?
Alma lütfen, alma, alma, hayır. Aa, aldı.
Örümcek, sihirli sözcüğü öğrendim Elanus'tan. Dilersen seni eski hayatındaki gibi deniz kızı yapabilirim.
Ne deniz kızısı ya? Ne diyor bu? Anlamıyorum. Ne konuşuyor?
Oncornicus my kiss.
Ne diyorsun sen ya Peri Ayşe? Şimdi duydum seni.
Ee, neden olmadı? Ee, si-
Gökkuşağı alabalının latincesini söylüyorsun. Bu bir sihir miymiş? Hiç duymadım.
Balık isminin latincesi mi? Bana yalan söylemiş olamaz. Ee, bu, bu olamaz. Doğru söyletme çiçeğini kokladı. Oncornicus my kiss. Aa, neden olmuyor? Aa, ben yanlış mı söylüyorum? Oncornicus my kiss. Eski hayatına geri dön.
Ne hayatı be? Bana derhal birileri gerçeği anlatmalı. Ne hayatından bahsediyorsun?
Aslında bu örümcek bir örümcek değil. Dünyanın en güzel deniz kızıydı.
Ne? Nasıl olur? Ne? Ha?
Evet. Ve Elanus onu bu örümceğe çevirmiş cadı.
Elanus?
Evet. Şimdi ben de onu eski hayatına döndürmeye çalışıyorum ama büyü işlemiyor. Doğruları söyletme büyüsü yaptım ama neden olmuyor anlamıyorum.
Aa, şundan dolayı olabilir. Ee, School.
Ne dedi? Anlamıyorum cadı, ne diyorsun?
Ben de sizi kaç saattir anlamıyorum. Kendi aranızda konuşuyordunuz bıtı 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 bıtı. Demek ki bu yüzdenmiş.
Çünkü örümceğin sırrı buydu. Yani sana söyleyemezdim. Ne dedin anlamıyorum.
Bir şartla söylerim.
Ne şartı?
Bak. Bu onun klonu.
Bugüne kadar ne zaman okyanuslarla ilgili, denizlerle ilgili büyü yapmaya çalışsam hiçbiri olmadı. Demek ki onun yüzündenmiş.
Tutmadı. Evet.
Ve buna dokunmayacaksın. Onu da benden ne yapıyorsan yapacaksın. Anlaşıldı mı? Oldu mu?
Ya sen örümceğini mi klonladın?
E ne yapayım, geliyorsun sürekli örümceğinle pıtı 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 bir şeyler konuşuyorsunuz, hiçbir şey anlamıyorum. Onu benden alacaksın zannettim.
O yüzden büyü tutmadı demek ki. Tamam, gerçek örümceği getirir misin? Eski hayatını özlüyor. Onu deniz kızına döndürmem lazım.
Klonumu alayım da ben. Bunu da alayım. Şşt! Örümcek! Tamam, saklandığın yerden çıkabilirsin. Gel gel, bir şey yapmayacağım, gel.
Evet. Gel bakalım örümcek. Hazır mısın? Seni eski hayatına geri döndürüyorum. Peri Ayşe, şey ben eski hayatımı çok özledim ama çok korkuyorum. Tekrar deniz kızı olabilir miyim? Yapabilir miyim? Yüzyıllar geçti. Ee, örümcek, e, ama sen osun zaten. Sen bir deniz kızısın, bir koruyucusun. İstersen böyle kalabilirsin ama bence özgürlüğünü sana geri vermeliyim.
Aman ne olur git örümcek. Git yaparsın sen. Senin yüzünden okyanusları, denizlere hakim olamıyorum. Git dedim sana. Git.
Zaten örümcek okyanusların korucusu iken yine büyü yapamayacaksın cadı.
Hmm,
Hazır mısınız? Onkornikus Maikis. Eski hayatına geri dön. <gasps> İnanamıyorum. Deniz kızına dönüştüm. Ben oldum. Kendim oldum. Ah, çok güzelmiş.
Sen olsun. Okyanusların büyük koruyucusu bu. Ay yıllar, yüzyıllar boyunca sen benim yanımda nasıl yaşadın?
Bir an önce okyanuslara geri dönmek istiyorum Peri Ayşe. Çok heyecanlıyım. Şey, Karanlıklar Diyarı Cadısı. Sana da bir şey söylemek istiyorum. Yüzyıllardır senin yanında yardımcı örümceğin olarak yaşadım. Ee, aslında kötü bir cadı olsan da o kadar kötü biri değilsin. Sana da çok teşekkür ederim. Sen bence o kadar emin olma.
Aman aman gönder gitsin bir an önce. Tek bir şartım var deniz kıza. Okyanuslarda ve denizlerde asla karşıma çıkma tatlım geçmişimize göre. <laughs>
Bir an önce özgürlüğüne kavuş artık. Karanlıklar Diyarı Cadısı.
Hmm.
Kötü bir cadısın ama içinde sevgi olduğunu biliyorum.
Ay.
Örümceğin de aynı şeyi söyledi. Ne kadar kötülük yaparsan yap. Ben hep buna engel olacağım. Bunu sakın unutma.
Hmm, görüşürüz.
İnci hala yerinde duruyor sapasağlam. Onu korumayı başarmışlar.
Delfinus, denizlerimizin efendisi. Gözlerime inanamıyorum.
Geldim küçük Yunus. Artık buradayım. Sizinle beraber burada yaşayacağım.
Ah, yüzyıllar sonunda. Bu harika bir haber. Hoş geldiniz efendim.